Herkese merhabalar sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Herkes iyidir umarım, sağlığınız, saatiniz yerindedir arkadaşlar. Evet, aylık açılımlarımızı yapıyoruz. Bakalım size Temmuz ayı nasıl enerjilerle gelecek? Hep birlikte bakacağız ve değerlendireceğiz birer birer olasılıkları arkadaşlar. Tabii her şey bir olasılık, bunu da unutmayalım. Biz burada sadece olasılıkları değerlendiriyoruz. Bunu da belirteyim. Yükselen ve ay burcunuza da lütfen bakınız arkadaşlar. Onların da mesajları olabilir size. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Bana gönderdiğiniz mesajlar için her birinize, o yazan güzel ellerinize, her birinize teker teker teşekkür ediyorum. Kucak dolusu sevgiler. Evet, şimdi başlayalım bakalım. Neler oluyormuş bakalım sizlerin hayatında. Evet, sevgili oğlaklara, sevgili oğlak burçlarına en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum. Temmuz 2022'de neler olabilir hayatlarında? Niyetlerimiz bu yönde. Evet, Oğlak Burcu, Oğlak arkadaşlarımı neler bekliyor? Temmuz 2022 enerjileri. Olası gelecek Temmuz ayında nasıl bir durum var Oğlak arkadaşlarım için? Neleri bilmeleri gerekiyor? Evet arkadaşlar. Bakalım neler varmış. O arkadaşlar, kılıç yedilisi çıktı ilk kartınız. Biraz böyle tekin olmayan bir karttır. Anlatacağım şimdi. Evet. Biraz böyle kılıç yedilisi kartı, entrikaları, böyle biraz düzenbazlık, dolambaçlı yollar, sıkıntılar. Bunu temsil eder hayatınızda. Yani etrafınızda tekin olmayan insanlar olabilir. Bunlara dikkat edin. Hani kılıç yedilisi kartı Rider Waite destesinde kılıçları böyle alıp kaçan bir figür var. Yani hayatınızda paranıza pulunuza şu anda dikkat edin Temmuz ayında. Ya ne bileyim ya, bu bir kapkaççı bile olabilir.
Onun için biraz para konularıyla alakalı hani daha tedarikli davranmanız çok değerli olacak. Ne bileyim bazı arkadaşlarım için bir manipülasyon olabilir. Sizden çıkar sağlamak için sizi manipüle etmek, mış gibi yapmak. Bu tarz durumlar olabilir hayatınızda. Entrika, çalma, çırpma enerjilerini temsil ediyor. Biraz da aldatma enerjilerini de temsil ediyor. Yani burada bu kartta biraz tekin olmayan durumlar ve haksızlıklar var. Bu haksızlıklar size yapılan haksızlıklar olabilir. Lütfen bunlara dikkat edin. Hani belki iş alanınızda ne bileyim sizi çekemeyen insanlar olabilir. Entrika yapabilir. Sıkıntılı bir kart yani. Hani sizle uğraşabilir. Yerinizde gözü olabilir. Biraz da böyle çalma çırpma olduğu için özellikle hani sizin iyi niyetinizi kullanarak bir şeyler yapmak isteyen kişiler olabilir. Hani kurnazlık derler ya. O yüzden bunlara dikkat edin. Bazılarınız için ikili ilişkilerde, arkadaş ilişkilerinde yalan dolan ve sıkıntı olabilir. Üçüncü kişiler var mı hayatınızda bilmiyorum. Bu tarz bir enerji olabilir bazılarınız için. Tabii ben bunları söylüyorum. Hani sizin moraliniz bozulsun diye söylemiyorum ama hayatta her şeyi yaşıyoruz. Umarım olmaz. Tabii her kartta herkese yansımaz arkadaşlar. Ama burada biz niye söylüyoruz? Sizin biraz bu durumdan böyle bir enerji çıktığı için haberiniz olsun. Biraz daha temkinli olun. Bunun için söylüyoruz tabii ki de. Evet, o yüzden biraz dikkat. Haksız kazançlar, sıkıntılar, böyle bir durum olabilir. Manipülasyon, entrika, çalma çırpma enerjileri var. Ama umarım size uğramaz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. O arkadaşlar bakın. Yani buradaki karttan sonra adalet kartının gelmesi, majör bir kart, adalet kartı çok manidar olmuş. Çünkü burada dikkat et diyor. Ama diyor herkes de ektiğini biçecek. Senden çıkar sağlamak isteyen, işte sana ne bileyim haksızlık eden, yalan dolan yapan kişiler de hakkını bulacak diyor. Kötü yönde yani. O yüzden burada bir yargı var bakın, bir adalet var. O yüzden adaletin keskin kılıcı tecelli edecek. Belki yakın zamanda böyle bir şey yaşadınız. Ya da Temmuz ayında yaşayacak olursanız bile adaletin keskin kılıcı bakın buna izin vermeyecek. Yani haksızlıklar bir bir ortadan silinecek. Belki şimdiye kadar size yapılan haksızlıklar olabilir bakın bunlar. Bu enerji de geçmişten gelen yaşadığınız enerjiler olabilir. Şimdi adalet kartı çıktığı için Sanki bazı arkadaşlarıma haksızlık yapılmış yakın zamanda ama o yerini bulacak arkadaşlar. Yani size kim haksızlık yaptıysa, kim sizi manipüle ettiyse ve çıkar sağlamak için bir şeyler yaptıysa yalan dolan, bunlar yerini bulacak. Adaletin keskin kılıcı tecelli edecek arkadaşlar. Hiç korkmayın. Tabii şunu da söylemek istiyorum. Siz de özellikle Temmuz ayında alacağınız kararlarla alakalı, yapacağınız şeylerle alakalı temkinli olun. Hani hak yememeye tabii ki yemezsiniz ama hak yememek için dikkatli olun. Azami şekilde. Burada ne olursa olsun adalet kartı çıktığı için artık yargı diyor. Yani adalet bir şekilde dağıtılacak diyor. O yüzden biraz böyle bu düşük enerjilere dikkat etmek ama kimse de sanki size bakın bir şey yapamayacak. Bir şeyler sanki sizi koruyacak. Yani buna kalkışan olsa bile. Belki daha önceden çok adaletsizliğe uğradınız ama onlar da adaletin keskin kılıcını görecekler arkadaşlar. Bir mahkeme de olabilir belki şu anda hayatınızda, bakın bunu da söyleyebilirim. Eğer bir mahkemeniz varsa ve gerçekten burada size yalan dolan sıkıntılı durumlar yaşatan kişiler varsa siz bu mahkemeden alnınızın akıyla çıkacaksınız. Siz doğru adımlar attıysanız arkadaşlar her şey sizin yanınızda bakın adalet kartıyla. Ama sanki bu iki kart gerçekten de oğlak arkadaşlarımda bir şeyler olmuş ya da Temmuz ayında olacak gibi, lütfen dikkat edin ve bana da yazın lütfen. Evet, burada da bakın bir şeyler için düşünüyorsunuz. Asılmış adam, yani bir şeyleri askıya alıyorsunuz sanki. Belki yaşadığınız sıkıntıların ardından bir nekahat dönemi, bir düşünme dönemi. Hani belki hani takkeyi önüne alıp düşünmek vardır ya. Siz belki bir şeyleri göremediniz bu zaman diliminde. O yüzden biraz size haksızlık yaptılar ve artık sanki kendinize geliyorsunuz. Ve artık bir bir o haksızlıkları belki bir şeyler yaparak o haksızlıkları gidermeye çalışıyorsunuz bakın. Hani ben bunu nasıl göremedim ya, ben bunu nasıl anlamadım dediğiniz durumlar bile olabilir hayatınızda. Kendinize zaman tanımanız, iç sesinizi dinlemeniz ve bu haksızlıklarla alakalı artık bir şeylerin yapılmasının zamanı gelmiş. Evet, biraz izole olmaktır asılan adam, biraz yalnız kalmaktır. Bu spiritüel anlamda yalnız kalmak da olabilir. Bir şeylerle alakalı, belki burada farkına varamadığınız şeylerle alakalı kendinizi sorgulamak da olabilir bakın. Ama sizin bu dinlenme dönemine ihtiyacınız var. Çünkü artık farklı bir bakış açısıyla olayları değerlendirmeniz gerekiyor.
Bu bazılarınız için bu yargı durumundan, yargı durumunun dışında belki gerçekten alacağınız kararlar var. O yüzden bir dinlenme dönemi, bir nekahat dönemi, bir karar verme dönemi olabilir. Farklı bakış açılarıyla bakın, düşünün. Kendinize biraz zaman tanıyın lütfen Temmuz ayında. Bu bazı arkadaşlarım için de bir hastalık olabilir. Ne bileyim, bir operasyon geçirmişsinizdir. Bir nekahat döneminde durgunluğu olabilir hayatınızda bakın. Evet, iki tane majör kart çıktı bakın. Ama bu kart evet belki sıkıntılı bir kart ama herkes hakkını bulacak arkadaşlar. Ekilenler biçilecek, iyi ya da kötü yönde. Siz kendinize bir bakış açısı kazandırın, biraz düşünün, taşının bazı konularla alakalı. Arkadaşlar bakın ne kadar güzel çıktı. Ektiğinizi biçiyorsunuz bir kere. Bu kart para ası ekilenin biçilmesiyle alakalıdır. Ve bir para kartıdır. Bu üç karttan, üç kartı değil de sadece bu kartı yorumlarsak diyor ki para konularıyla alakalı daha önceden yaptığın yatırımlar sana çok güzel bir şekilde geri dönecek diyor. Yani para konularıyla sanki bir siz tohum ekmişsiniz hayatınıza ve o tohum bakın yeşeriyor, bakın filizler çıkıyor. Bu ikili ilişkilerde de olabilir. Yani neyle alakalı bir emek harcadıysanız, neyi istediyseniz olmasını, belki ikili ilişkilerde, belki gerçekten kariyer anlamında, iş anlamında, kendi işiniz anlamında çok güzel enerjilerle size dönecek. Hani siz bir mi verdiniz, belki 5 çıkacak. O yüzden para konularıyla alakalı çok şanslısınız. Bir miras haberi olabilir para asıyla birlikte. Size birilerinden destek gelebilir iş hayatınızda. Kendi işiniz varsa ya da başka bir yerde çalışıyorsanız. Yani siz burada harcadığınız çabaları boşu boşuna harcamadınız. Para asıyla birlikte özellikle para konularıyla alakalı çok güzel şeyler sizi bekliyor arkadaşlar. Devam edelim. Hatıralar kartı çıktı. Ne diyormuş bakalım? Geçmişe duyulan büyük özlem, masumiyet, eski bir arkadaştan gelecek haber ya da sürpriz bir karşılaşma. Evet, sanki böyle eski durumları, eski şeyleri mi yad edeceksiniz Temmuz'da bilemiyorum. Eski arkadaşlar olabilir, hatıralar olabilir, çocukluk anıları olabilir, birlikte yad ettiğiniz ailece olabilir ya da kendi içinizde. Evet, eski bir arkadaş ya da sürpriz bir haber diyor. Hani bir karşılaşma olabilir ya da ne bileyim sosyal medyadan ulaşmaya çalışabilir, sizi bulmaya çalışabilir. Eski bir arkadaş, bir dost, uzun süredir görüşmediğiniz ne bileyim bir okul arkadaşı.
olabilir. Geçmişten gelen biri olabilir. Ex partner olabilir arkadaşlar. Evet, ex'ler de gelebilir. Size sürpriz hediyelerle gelen sanki biri olabilir. Büyük bir potansiyel var burada yani. Evet, devam edelim bakalım. Yolcu dedi bakın, yolculuk var sanki size. Hani bir şeyleri geride bırakmak istiyorsunuz. Belki burada alacağınız kararlarla arkadaşlar. Neye niyet ettiyseniz kendi içinizde ya da fiilen bir yolculuk var bakın. Diyor ki içindeki potansiyelin açığa çıkma vakti geldi. Harekete geçmeye hazırsın. Yeni bir macera seni bekliyor. Evet, sanki maceralara, yeni maceralara doğru, yeni adımlara doğru hareket ediyorsunuz ve bir şeyleri artık geride bırakıyorsunuz. Bakın valizini almış gidiyor. Siz de belki bazı arkadaşlarım bu durumu yaşıyor ya da yaşayacak olabilirsiniz. Tabii bu bir iç seyahati de olabilir bazı arkadaşlarım için. Bazı arkadaşlarım için kendi içsel yolculuğu da olabilir. Manevi anlamda ya da içine dönme, kendi kendine, kendinden kendine yapılan bir yolculuk da olabilir bakın. Ve ama burada sizi bakın çok güzel şeyler bekliyor. Hani siz bu kapıdan çıkacaksanız ve bir daha dönmeyecekseniz, bir maceraya atılacaksanız o enerjiler güzel karşılıyor sizi bakın. Devam edelim. Sabır dedi. Bir şeyler için sabretmeniz gerekiyor sanki arkadaşlar. Belki burada yaşadığınız sıkıntılar gerçekten oluyorsa ya sabır dediğiniz zamanlar olabilir. Diyor ki her şeyin bir olma vakti olduğunu hatırlayarak sisteme güven. Evet, her şey tecelli edecek. Her şey yerini bulacak arkadaşlar. Siz belki çok sabrettiniz, çok sebat ettiniz ama buna da değecek bakın. Çok güzel kartlar çıktı burada. Hani size yanlış mı yapıldı, haksızlık mı oldu? Bunların üstesinden gelerek o sabrı da göstererek, zaten oğlaklar sabırlıdır arkadaşlar. O yüzden o sabırları gösterip onun meyvelerini de sanki yiyeceksiniz. Sisteme güven diyor bakın. O olacağı zamanda olacak. Ve akışta kal diyor. En sevdiğim akışta kal. Evet. Diretme yani. Her şey tam da olması gerektiği gibi oluyor. Güvendesin diyor. Hani burada sana bazı haksızlıklar yapıldı ama bunun olması gerekiyordu. Belki oradan bir ders aldınız. Çünkü biz buraya, bu yaşam planına, bu dünyaya tekamül etmek için geliyoruz. Ve herkes rolünü oynuyor. Bir sahne gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden bunlar belki sizi yükseltiyor, frekansınızı yükseltiyor, bir şeyleri anlıyorsunuz, farkındalığınızı geliştiriyorsunuz. Her şey olması gerektiği gibi akışta kal dedi. Evet, deniz kızlarımız bakalım size ne söyleyecek.
Yaşamını basitleştir diyor bakın. Okuyalım. Faaliyet akışını dengelemek için evinden ve iş hayatından dağınıklığı kaldır. Evet, bazen evimizde ya da iş hayatında da olabiliyor. Gerekli olmayan şeyler, boşu boşuna duran, ne bileyim, atmadığınız şeyler olabilir. Biraz yaşamınızı sadeleştirmeniz, biraz o size ihtiyacınız olmayan şeyleri artık geride bırakmanız gerekiyor sanki. Evet, eril ve dişil enerji. Bakalım ne söylüyor? Erillerden ve dişillerden mesajlar. Evet, eril diyor ki dişiline, ailemle senin aranda kalıyorum dedi bakın. Ailem ve veya çocuklarım bizim birlikteliğimizi onaylamıyor. Şu an onları yenecek güçte olup olmadığımdan emin değilim diyor eril bakın. Belki hani ikinci bir şans olabilir eril için. Ama belki çocuğu istemiyor, belki ailesi istemiyor. Böyle bir durum var mı bilmiyorum aranızda arkadaşlar. Evet, dişil enerji de diyor ki Medusa kartıyla, benim gözlerim aynadır. Kendi karanlığımla buluşup kendime ışık olduğumda aydınlanır. Baharda çiçek açar ve bolluk bereketle donanırım diyor. Evet, bolluklu bereketli bir Medusa kartı. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik ve açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Sizlere yol ve ışık olmuştur. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.